Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomda online marketingde en önemli yapılması gereken şeyleri adım adım göstermek istiyorum. Bilgisayarımı paylaşarak. Önceki videomda anlattığım gibi lazım olan şeyler, bir internet adresine ihtiyacımız var. Yani bir domain'e ihtiyacımız var. Domain nedir? Mesela facebook.com, değil mi? Bu bir domaindir. Biz tabii ki farklı sistemlerle, farklı uygulamalarla çalışacağımız için Facebook gibi olacağını düşünmeyin yani. Biz WordPress'le kuracağız sitemizi ama WordPress'ten önce domain'e ihtiyacımız var. Bu da sizin isminiz, soy isminiz olabilir. Veyahut da yaptığınız alanda, yani çalıştığınız alanda alanla ilgili bir kelime olabilir. Bu tamamen size kalmış bir şey. Atıyorum köpek eğitimi rüya ya da rüya köpek eğitimi. Bu arada ü olmuyor ve ö olmuyor. Gerçi artık oluyor sanırsam ama tavsiye etmem. Mesela yılmazeğitim.com, değil mi? Böyle domaininizi seçebilirsiniz. Öncelikle bir domain'e ihtiyacımız var. Sonra bu domain'e WordPress'i yüklüyoruz. WordPress'i yükledikten sonra Page Builder'a yüklüyoruz. Page Builder'a, daha doğrusu önce WordPress'i anlatayım. WordPress uygulaması blog uygulamasıdır. Yani Content Management System. Sizin web sitenizi kurmanızı sağlayan, yani kurmanızı sağlayan ana temeldir. Bu ana temele de çeşitli çeşitli page builder'lar, yani web sitesi kurma programları, uygulamaları indirebilirsiniz ve plugin olarak yükleyebilirsiniz sitenize. Benim tavsiyem Elementor. Ben sitemi Elementor ile kurdum. Birazdan göstereceğim. Şimdi öncelikle adım adım bir anlatayım. Ondan sonra da Elementor'u indirdikten sonra ve web sitemize kurduktan sonra MailPoet, yani karşı taraf ile mail yoluyla alışveriş ya da bilgi alışverişi yapabilmek için MailPoet'i plugin olarak indireceğiz ve sitemize yükleyeceğiz. İsterseniz şöyle ben göstereyim.
Evet. Mesela şimdi domainoffensive.de, do.de. DE olması Almanya'da bulunduğum mu gösteriyor. O yüzden DE. Türkiye'de çoğunlukla com veyahut da com.tr kullanıldığı için bakın burada mesela fiyatları da yazıyor. Domain bulması çok pahalı bir şey değil. Domain kendinize düşük fiyatlara bulabilirsiniz. Ama burada da tabii 19 cent, bunlar kullanılmayan domain sonları. EU'yu da tavsiye etmem, gerek yok. Eğer Almanya'daysanız DE, internasyonel çalışmak istiyorsanız com'u tavsiye ederim. Ya da Türkiye'deyseniz com.tr. Sonra domaininizi kurduktan sonra şöyle göstereyim size. Ben şu an benim sayfama login yaptığım için burada görüyorsunuz. Şöyle mesela domains dediğiniz zaman ya da şuraya Almanya'da kalanlar için söylüyorum. Mesela ne dedik? Yılmaz Eğitim değil mi? Yılmazeğitim.de. Bakalım boş mu? Arıyor mesela şimdi. Buraya istediğiniz domaini yazdıktan sonra aratıyorsunuz. Şimdi ne oldu? Göstermiyor arkadaşlar. Nedense artık sorun var herhalde. Ama buraya yazarak dediğim gibi mesela burada frei yazıyor. Şu an bir sıkıntı var herhalde. Çeşitli domain serverları var. Bakın mesela yılmazeğitim.de boş. Şu an 1.50 ayda 20 cent ödeyerek bir senede 2 euro, yani hiçbir şey değil. <laughs> Çok uygun fiyata domaininizi tutabiliyorsunuz. Şimdi bu domain size ait olduktan sonra bu domaine WordPress yüklüyorsunuz. WordPress yüklemek için de wordpress.org'a girip buradan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Get WordPress diyerekten. Ondan sonra da domaininize bakın şöyle girdiğiniz anda Web Space dediğiniz zaman FTP bölümünden, yani dediğim gibi bu sadece bu sitenin domainlerine için geçerli. Öbür sitelerde farklı yapılıyor bu işlem. Web FTP'ye girdiğiniz zaman buraya WordPress'i yüklüyorsunuz FTP olarak. Böyle gördüğünüz gibi burada WordPress, şu HTML'de gördüğünüz gibi WP Content, WP Admin, bunlar WordPress'in dosyaları. Bunları ama sizin bir işlem yapmanıza gerekmiyor. Sadece bu dosyaya attığınız zaman WordPress'in uygulamasını yükleyebilirsiniz. Eğer emin değilseniz, bilmiyorsanız nasıl olduğunu, YouTube'a girip WordPress yazmanızı tavsiye ederim. Ben şu an Almanya'da olduğum için bana daha çok Almanca videolar gösteriliyor ama Türkiye'de bulunduğunuz vakit Türk videoları karşınıza çıkacaktır. Orada da çok güzel anlatan videolar var. Oraya bakaraktan öğrenebilirsiniz. Şimdi WordPress'i sitemize yükledikten sonra böyle bir login gelecek karşımıza. Burada da login yaptığınız zaman şöyle gözükecek arkadaşlar. Dashboard deniliyor buraya. WordPress Dashboard. Burada işte yüklenilen uygulamaları gösteriyor. Plugin, Pop-up Maker, Mail Compliance. Bakın bu mesela Almanya'da şart. Bu Almanya'da şöyle bir uygulama var. Kural var. Siteye girdiğiniz zaman karşı tarafa cookie ile ilgili soru sormanız gerekiyor. Cookie'leri kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz diye. Bu da birazdan göstereceğim sayfamda böyle karşınıza çıkan bir bildiri oluyor. Elementor. Burada mesela bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Şimdi göstermek istediğim, bakın burada update geliyor. Mesela update'i böyle yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Daima güncellemeleri yapmanızı tavsiye ederim. Yani bunda fayda var. Şimdi size göstermek istediğim uygulama Elementor. Yani şunu plugins bölümünden installieren, yani plugins, sonra install, artık İngilizce ise install yazar, Türkçe ise yükle yazar büyük ihtimalle. Buraya bastığınız anda karşınıza bir sürü plugin gelecektir. Bu pluginlerin arasına şu aramaya Elementor yazarsanız, Elementor, Karşınıza şöyle bir plugin gelecektir, uygulama. Bu uygulamayı indirdiğiniz vakit buradan indire basıyorsunuz. Yani ben indirdiğim için şu an burada aktif yazıyor. İndirmeye basıyorsunuz. Yani bunu değil de burada indir yazarken bu indire basıyorsunuz. Ondan sonra indirdikten sonra biraz beklemeniz gerekiyor. İndirdikten sonra burada aktif hale getir diye yazıyor. Aktivieren yazıyor. Ona bastığınız zaman Elementor sizin web siteniz için aktif hale geçmiş oluyor. Ondan sonra bunu aktif hale getirdiğimiz zaman web site kurumuna başlayabiliyoruz. Site kurumu nasıl oluyor? Şuradan sayfalara giriyoruz, Seiten'e giriyoruz. Bunlar mevcut olan sayfalarım. Şimdi buradan yeni bir tane sayfa oluşturmak istiyorsak buraya Erstellen'e basıyoruz. Erstellen'e bastıktan sonra karşımıza böyle bir görüntü geliyor. Buraya mesela örnek yazalım. Örnek sayfa. Sonra mit Elementor arbeiten'a basarsak Elementor Page Builder'sına girmiş oluyoruz. Diğer de anlattığım gibi sayfa kurumunda yardımcı olan bir uygulama. Yani bu Elementor Page Builder ile sayfalarımızı kurabiliyoruz. Demin bahsettiğim o bildiri de, cookie bildirisi de bu Almanya'da şart. Bunu şu demin gösterdiğim compliance plugin ile sitenize yerleştirebilirsiniz. Ama bu dediğim gibi Almanya'da şart, Türkiye'de şart değil. Örnek sayfa yazdık. Öncelikle tavsiyem şuradan ayarlardan Seiten Layout'u Elementor Canvas'a getiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bütün sayfa bomboş hale geliyor. Bu sayfayı şimdi istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Diyelim ki mevcut bir sayfa oluşturmak istiyoruz. Şunu seçelim mesela. Öncelikle böyle bakabiliyorsunuz. Şunu eklemek istiyorsak buraya basıyoruz arkadaşlar. Artık size ne yazar bilmiyorum ama aşağı yukarı takip edebiliyorsunuzdur umarım. İngilizce ayarlıysa İngilizce yazar, Almanca ayarlıysa benim gibi aynı görebilirsiniz. Şimdi sayfa şunu kapattığımız zaman bakın görüyor musunuz? Ne kadar kolay bir şekilde web sitesini kurdum. Web sitemi hazırladım. Şimdi sadece buraya kendi logomu, işte menümü, yazı yazmak istiyorsam buraya yazımı yazabiliyorum.
Yazıların hepsini değiştirebiliyorum. Mesela Hüseyin Yilmaz yazalım buraya. Buraya da Yilmaz Eğitim diyelim. Yumuşak G olmadığı için benim klavyemde böyle yazdım. Resimleri değiştirebiliyoruz. Resimin üstüne tıkladığımız zaman buradan bastığımız zaman çeşitli resimler çıkıyor karşımıza. Buradan resimlerimizi değiştirebiliriz. Ondan sonra aşağıya kadar böyle buttonlar var mesela. Buttonların da üstünde yazanları değiştirebiliyoruz. Hemen indir mesela. Görüyor musunuz? Böyle bu kadar basit. Buradan kapatabiliyoruz. Kapattığımız zaman böyle çok basit bir şekilde şunu kapatalım. Böyle görebiliyoruz her şeyi. Ondan sonra buradan kaydedebiliyoruz. Şimdi kaydettikten sonra Have a Look'a basarsak eğer sayfa değişiyor. Görüyor musunuz? Ö'yü OE olarak değiştiriyor. Örnek sayfa. Demin yaptığım sayfa bu. Görüyor musunuz? Hüseyin Yilmaz. Benim domainim bu. Bakın. Demin gösterdiğim olay, burada gösterdiğim olay benim yani kendim tuttuğum domain bu. Değil mi? Şimdi ondan sonra demin oluşturduğum sayfada bu. Buraya böyle girdiğiniz anda istediğiniz gibi bakın bu değiştirmiş burada. Böyle bir sayfa oluşturabiliyorsunuz kendinize. Evet. Şimdi size kendi sayfamı göstereyim. Bu benim sayfam. Almanca yazıyor. H Yılmaz, H-Yılmaz.de. Böyle bir basit bir sayfa oluşturdum ben kendime. Dediğim gibi bu Almanya'da şart. O yüzden çıkıyor karşımıza. Şimdi burada karşı tarafın e-mailine bir kitap, yani ufak bir e-kitap yollamak için e-mail soruyorum karşı tarafa. Yani buraya e-mailinizi girdiğiniz anda karşı tarafa bir e-kitap gidiyor. Bunun karşılığında ben de karşı tarafın e-mailine sahip olmuş oluyorum ve e-mail listemi böylelikle doldurmuş oluyorum. Yani karşı tarafın e-mailine sahip olduğum zaman daima o kişiye işte ürünlerimi, reklamlarımı veyahut da bilgilendirici içerikler yollamayı yollama fırsatını elde ediyorum. Böylelikle karşı tarafta eğer ihtiyacı olduğu zaman ihtiyacı olduğu ürünü benden alabiliyor. Böylelikle ben para kazanmış oluyorum. Karşı tarafın da sorununu çözmekte yardım etmiş oluyorum. Yani bunu da bu olayı bakın burayı sayfamda Elementor ile yazdım. Bu resmi de Elementor ile koydum. Şu bölümü de e-mail bölümünü de size şimdi göstereceğim uygulama ile yaptım. Bakın burada arkadaşlar size hemen o diğer e-mail uygulamasını göstereyim. Şuna bastığımız zaman dashboard'a dönüyoruz. Sayfayı bulursak, bak bulduk. Mesela bunu silebiliyoruz. Hemen çöpe atlıyoruz. Ve şu an çöpe gitmiş bulunuyor. Burada çöpü de boşaltabiliriz. MailPoet dediğim uygulamada bu. Aynı yerden indiriyoruz. Elementor'u indirdiğimiz bölümden. Bakın, indirdiğimiz bastığımız zaman burada MailPoet dediğimiz zaman geliyor karşımıza. Bu uygulamaların hepsi bedava arkadaşlar. Şimdiye kadar yaptığım her şey bedava. Sadece şu domain dediğimiz olaya para ödüyoruz. O da gördüğünüz gibi, demin gördüğünüz bayağı ucuz. Yani büyük miktarlar para harcamaya gerek yok. Atıyorum ayda en fazla 5 euroya kadar çıkar mesela. Taş çatlasın. Geri kalan hepsi de bedava. Gösterdiğim uygulamaların hepsi. Bu da bedava. Tabii Pro versiyonu da var. Paralı olan versiyonu da var ama şart değil. Benim burada kullandığım hiçbir şey için para vermedim ben. Sadece şuna para verdim, domaine. Ne Elementor'ya, yani sayfayı oluşturduğum, ne de şu e-mail bölümüne para verdim. O dediğim MailPoet uygulamasıyla da bakın şurada var, bende açık halde. Buradan karşı tarafa giden e-maillerinizi oluşturabilirsiniz. Bunları teker teker baktığınız zaman anlayacaksınızdır. Çok zor bir işlem değil. Buradan Willkommens E-mail dediğiniz zaman bakın PDF Ratgeber Download. Bu karşı tarafa gitmiş oluyor ve karşı tarafta indirdiği zaman benim sunduğum kitabı, e-kitabı okuyabiliyor ve karşı tarafa sorunlarını çözmekte yardımcı olmuş oluyorum ve bunun karşılığında da e-mail adresine sahip olmuş oluyorum. Yani online marketing dediğimiz şeyde en ana temeli e-mail'dir ve dijital ürünlerdir, dijital medyalardır. Yani video olabilir, e-kitap olabilir, sesli kitap olabilir.
bunlardır arkadaşlar. O yüzden bu üç şeyi mesela WordPress, MailPoet ve Elementor'u indirdiğiniz zaman sayfanızı oluşturabilirsiniz. Böyle basit bir sayfa ile e-mail adresine sahip olabilirsiniz, e-maillere sahip olabilirsiniz ve bu kişilere de irtibata geçip karşı tarafın sorununu çözecek ürünler sunarak online marketing sayesinde iş kurabilirsiniz, kendi işinizi kurabilirsiniz ve her yerden, dünyanın neresinde olursanız olun, internet sayesinde paranızı kazanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atın, yorum atın. Sevinirim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Böylelikle veda edeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.